1989 yılında temelleri atılan Kıyı Orman Ürünleri, mobilya sektöründe yenilikçi üretim anlayışı ve güvenilir hizmet yaklaşımıyla istikrarlı bir büyüme yolculuğuna başladı. Kaliteyi ustalıkla harmanlayarak her geçen yıl sektördeki konumunu güçlendirdi. Bugün Bayka Kapak Sistemleri markasıyla modern üretim tesislerinde mobilya, mutfak ve kapak sistemlerinde kaliteyi yeniden tanımlıyoruz. Bizim için üretmek sadece iş değil, doğadan ilham alan bir tasarım anlayışı, güvenle teslim edilen bir emeğin hikayesi. Değişime ayak uyduruyor, yenilikleri takip ediyor, her detayı estetikle buluşturuyoruz. Kıyı Orman Ürünleri ve Bayka Kapak Sistemleri, kalitenin, güvenin ve tasarımın buluştuğu nokta.